Ey sabahın, ışığın ve aydınlığın Rabbi Allah'ım! Günümüzü aydınlattığın gibi aklımızı, kalbimizi ve ruhumuzu da iman ve Kur'an ışığıyla aydınlat. Haşir sabahında Resulünle birlikte olmayı nasip et bize. Peygamberin hangi şerlerden sana sığındıysa bizi ve sevdiklerimizi de o kötülüklerden koru. Bazen neyi istediğimizi bilmiyoruz. Ne doğru, ne yanlış, ne yapsak kararsız, ne söylesek eksik kalır. Kalbimiz karmaşık, aklımız yorgun, yollar bulanık. İşte tam da bu halde sana sığınıyoruz. Bize yön ver ya Rabbi. Yanlışa sapmaktan, yokuşlara düşmekten, yüreğimizi karartmadan yürümeyi nasip eyle. Her adımımızı sana yaklaştıran bir adım eyle. Her duruşumuzda razı olacağın bir niyet olsun. Kalbimiz boş gibi, sevgiye aç ama korkularla dolu. İnsanlara yaklaşsak inciniyoruz, uzaklaşsak yalnızlaşıyoruz. Ne olur Rabbimiz, kalbimizi seninle doldur. Boşluklarımızı senin nurunla tamamla. İçimizde kimsenin göremediği karanlıkları sen aydınlat. Yorulduk ama sen dinlendirensin. Savrulduk ama sen toparlayansın. Kırıldık ama sen onaransın. Sana sığınıyoruz. Bizi boş bırakma. Bazen dua edecek halimiz bile olmuyor. Sadece susuyoruz. Sadece içimizden geçiriyoruz. Ama biliyoruz ki suskun kalbimiz bile sana dua eder. Dudaklarımızdan dökülmese de sen niyetimizi duyansın. Sen kalbimizi okuyansın. Dualarımız sessizleştiğinde bile senin rahmetin bizimle olsun. Sana yönelişimiz eksilmesin. Senin merhametine güvenimiz hiç tükenmesin. Ya Rabbel Alemin, özlüyoruz birini, bir zamanı, bir hissi. Belki seninle dolu bir hayatı, belki dualarımızın kabul olduğu bir anı. Kalbimiz özlemle dolu ama biliyoruz ki en derin özlem sana duyulandır. Bize öyle bir huzur ver ki özlemlerimiz yerini razı oluşa bıraksın. Kayıplarımızdan hayır, hasretimizden anlam çıkaralım ve neyi özlüyorsak onun yerini seninle dolduralım ya Rabbi. Senin zikrin kalbimize şifa, ruhumuza ilaç ve dertlerimize devadır. Seni unutmak ve sana kulluk edememek en büyük cezadır. Bizi kulluğundan mahrum eyleme, seni unutmakla cezalandırma, yalnızlığa, zikirsizliğin ıssızlığına terk etme. Bizi Kur'an'dan, Kur'an'ı bizden uzaklaştırma. Kur'an'ı daima okumayı, anlamayı ve yaşamayı nasip et bize.
Okuduğumuz Kur'an'ı aklımıza, kalbimize, ruhumuza ve bedenimize şifa eyle. Senin katındaki derecelerimizi arttırmaya vesile kıl. Günahlarımıza ve kusurlarımıza kefaret eyle. Dünya ve ahiretin tehlikelerine ve kötülüklerine karşı koruyucu kıl ya Rabbi. Amin.